Evet arkadaşlar, bugün size düşük bütçeli bir kakaolu içecek tarif edeceğim. Şimdi malzemeler: bir kaşık, bir bardak, İstiyorsanız şeker, süt, ister kakao ister puding tozu. Bu kadar. İstiyorsanız buz da ekleyebilirsiniz. Şimdi gidiyoruz. Pudingi açıyoruz. Kaşıkla alıyoruz. Ben şu kadar aldım. Bardağa koyuyoruz. İstiyorsanız daha fazla da ekleyebilirsiniz pudinge. Gözükecek lan. Neyse. Sütü alıyoruz. Açıyoruz. Sütün tarihi geçmemesi lazım. Bardağa koyuyoruz. Şöyle bir görüntü olması gerekiyor. Bu görüntüyü aldıktan sonra bu kaşıkla karıştırıyoruz. İstiyorsanız tabii ki şey ekliyoruz. İşte neydi bu? Şeker. Karıştırıyorsunuz, karıştırıyorsunuz. Şöyle yapıyoruz. Ondan sonra pipeti alıyoruz. Batırıyoruz. İçiyoruz. Enfes. Bu kadardı. Görüşürüz.